Şimdi Samet köpeklerden bayağı anlıyor. Can zaten veterinerlik okuyor. Herkes büyük olacak diyor. Ama annesi babası küçük diyorlar. Retriever nasıl kukurla çiftleşmiş? Lixuna inan hiç bilmiyorum. Ama size köpeğin şeyi videosunu göstereyim ben. Gerçi o videoda da annesi yok. Annesinin videosunu aldığımda göstereyim. <clears throat> Cooker ya, cookie değil oğlum, cooker dedim. Cookie mi dedim? Ben çok anlamıyorum ki köpeklerden. Raşit, eyvallah Anıl'ım, teşekkür ederim. Chat, hayatımda ilk defa köpek sahiplendim. Bu sahiplendiğim ilk köpek benim olan. Daha önce internet kafe işlettiğim dönemde bizim internet kafede köpek vardı. Orada da Mickey'di adı. Eser. Buradaysa hatırlar Eser. Küçük golden yavrusuydu. Abi benim ya vicdanım yüzünden ben köpeğe eğitim vermeyi beceremiyorum. Bunda ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü Mickey, biz geceden kafeyi kapatıyorduk, internet kafeyi. İçeriye sıçıyordu. İçeriye sıçmaması gerekiyordu. Çünkü kafe sekiz saat kapalı kalıyor. sekiz saat çişini bokunu tutması gerekiyordu. Bana diyorlardı ki gazete küpürüyle böyle bokun yanına vur, boku ona koklat. Abi yapamıyordum. Hiç yapamıyordum.
Oğlum ayaküstü on K'lık oluyorduk ha.
Şu an var ya, bak burada birisi oturup arkasını dönse on dakikası var. on birinci dakika dayanamaz. Fullledim amına koyayım ışıkları. <clears throat>
Evet, şu an çok daha iyi biliyor musun?
O, o da var ya, o da o kadar kötü haldeydi ki chat. Bak. Bebek, bebek bezi düşünün. Her yerde bebek bezi var. Ee, Rengar sürekli her yere işiyor. Ne Rengar'ı ya? Rengar kapıda bağırıyor. Rengar dedim.
Var.
Nasus, Nasus her yere işiyor, sıçıyor kanka. En kötü şey de ne biliyor musunuz? Abi koltuk gitti elden. Ya bu bak koltuğun işemediği benim üstüme işedi.
Şaka yapıyorsun.
Umut amcasının üstüne işedi. Annesinin üstüne işemedi daha, annesi şanslı. Her yere.
Koltukta ne işi var ayıptır sorması?
Kanka ağlıyor. Çok piç. Ağlıyor.
Hayır, öyle yapmıyor öyle yapmayacaksınız. Ben dedim size ama katı olmanız lazım o konuda.
Kanka katı olmamız lazım da. Chat böyle bak. Bir yerde oturuyor, hareketçi bak, hareketini yapıyorum. Mik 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 mik. Kanka her mikinde ömrümden bir sene çalıyor. Tamam oğlum diyorum, alıyorum kucağıma. Hop babanın üstüne şarıl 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 şarıl. Lan diyorum Allah seni bildiği gibi yapsın. Ben üstümü değiştiriyorum. Umut üstünü değiştiriyor. Koltukta on dakika bırakıyoruz. Koltuğun her yerine işiyor. Koltuğun her yeri çiş içinde yani şu anda. Bu çamaşır sulu şeyler var ya, onlarla siliyorum.
Daha çok işi
Koku bırakıyor abi. Ya koku bıraksın bıraksın da öyle de koku bırakma olmaz ya. Yok etti ya bizi.
Yok, o koku bırakma değil. Onun şu an kasları daha gelişmediği için, eee, ister sen istesen de istemesen de bırakacak yani.
Evet.
Ya aynen. Çit mit muhabbeti var bak, chatten ne yazıyorlar. Chat, Samet bana dün bir tane sepet yaptı. Diyor ki işte beş yaşına kadar hayvana şunu yedirmen lazım. Şu takviyeyi. iki yaşına kadar işte glikosyon mu ne bilmiyorum, sallıyorum uyduruyorum.
Glukoz glu glukozamin.
Ha, ha, glikozamin vermen lazım. Ee, Shines e, LOL Hayat hediye birine LOL Hayat hediye birine abonelik hediye etmiş. Shines teşekkür ederim. Ondan sonra diğerini alman lazım. Yok işte şu mamadan alman lazım falan, bir sepet yaptık. Ne oluyor lan dedim. Ben dedim kendime dedim böyle bakmıyorum kardeşim.
<chuckles>
Ve şu anda benim yayın açamamamın, bütün düzenimin alt üst olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Beyefendi paşamın dört saatte bir süt içmesi gerekiyor. Paşam dört saatte bir süt içsin diye bizim uyku düzeninin, uyku seansının, yememizin, içmemizin, her şeyin amına koydu. Zaten günde üç buçuk dört saat çişiyle uğraşıyorum. Bir de üstüne mama, ya bir de kanka veterinere götürmüş Lidya. O gün videodaydım zaten ben, almaya gidemedim biliyorsunuz, video çekiyordum. Veteriner biberon vermiş. Demiş ki biberonla beraber süt içirin. Abi biberonu veriyoruz. Bir saatte şey yapıyor, e, mamayı alıyor.
Yavaş yavaş.
Çok ışık var ya, o yüzden ıslakmış gibi gözüküyorum. Kısayım mı ışığı ya? Sikeceğim ışığını chat. Bir ayarlayamadık.
<laughs>
Adama ışık demeyin, demeyin bak.
Adama kamera demeyin bak.
Aynen demeyin.
Çıldırıyor.
Bir, bir, bir tık bir, bir tık
İ- ince bir çizgisi var. üç saat uğraşıyor sonra bak.
He ya oğlum s- sabaha kadar bizi salmaz.
daha bir tık daha kıstım. Ya Can sikerim bak.
Demeyin chat.
Bak nasıl salarım.
<laughs>
Nasıl salarım üstüne. Öyle bir havlıyor ki yani korkutmuyor belki ama hayatta hiçbir şey yapamazsın yani. Neyse chat. Ee, biberondan vermeye çalışıyorum, tamam mı? İçmiyor biberondan. Ya içiyor da çok zor içiyor. Umut'la oturuyoruz. Saat gece iki. Mama saati geldi. Mama, bu arada mama saatleri de enteresan amına koyayım. Gece ikide mama saati vereceğiz. Ne aylığı Voidus? Demin gördüğünüz kedi günlük. Bir ayı yok. yirmi yedinci günü. yirmi beş günlükte bize geldi, yirmi yedinci günü şu anda. Bugün yirmi yedinci günü. Çok tatlı ama ya.
Bu eski eski şey eldivenleri var ya, bulaşık eldivenleri var ya.
Hı hı.
En güzeli onunla vermek aslında. Hem o kalın diye parçalayamıyor. Ona delik açıyorsun.
Hı hı.
Biberonu sevmiyorlar. O eldivenle veriyordum ben.
Kanka bak bir şey değil mi? Umut dedi ki kanka dedi buna dedi böyle veremiyoruz. Bunu dedi gel dedi şeye koyalım, kaseye koyalım. Süt dediğimde şu an anne sütü alması gereken şeyde ya, sahiplendik Void. Satın alma falan yok. Biz öyle şeylere karşıyız. Koyuyorsun e, otuz beş gram kırk gram şeyi var böyle bunun yani bir buçuk ölçekliyim artık, gramajını sallıyorum şu anda. E, kasenin içine koyuyorsun işte böyle çay bardağı kadar da böyle çay bardağının yarısı kadar su koyuyorsun, karıştırıyorsun. O anne sütünün yerine geçiyormuş. Abi bunu koyuyoruz kaseye, on saniyede yok ediyor.
Kafayı daldırıyor değil mi?
Kanka Umut'a baktım dedim ki yarrağı yedik, Rengar iki geldi. Ya bu var ya, bundan altı ay sonra obez. Bak net obez. Veterinere git, git gideceğiz, veteriner bana şöyle diyecek. Hayvana ne içiriyorsunuz?
Ne yaptın falan.
Abi ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Ben çok iştahlı bir insanım. Enerjisi mi geçiyor artık? Ne oluyor? Baka baka üzüm üzüme baka baka kararır mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum ama hayvanlarım da obez oluyor yani. İskender'i ne zaman yiyor? Oo, kediyle yiyemiyorduk. Nasus'ta İskender gömerim değil mi köpekle?
Neyi?
Gömme zahmet olmazsa.
Ya bir, sık- bir sıkıntı olur mu?
Neyi?
Et yemesi, ekmek yemesi.
Biraz Hayvana tatlı tatlı vermediğin müddetçe sorun olmaz ya, bir şey olmaz.
Aynen ta- tatlı yok abi. Tatlı im- kör eder bak hayvanı.
Aynen, kalp krizi geçirtir, kör eder.
Onu biliyorum. Çikolata mukulata şekerli falan hiçbir şey vermiyoruz değil mi?
Aynen, kesinlikle.
Hayır asla. Ee,
Hmm.
Et ve et et ver, bir şey olmaz ya.
vitamin işine girersen
O, o zaman Nasus'ta vlog geldi chat.
aynen et ver. Etten bir şey olmaz.
Double İskender'i kim daha hızlı yiyor? Ama bu şu an double İskender'den daha küçük. Nasıl yapacağız? <laughs>
<laughs>
Hatta tek İskender. Oğlum elim kadar lan, tek İskender'den bile küçük. Birazcık büyüsün. Stack kassın. Bir iki yüz elli üç yüz stack falan olsun. Ondan sonra yaparım. Aleykümselam. Vallahi chat şu an en çok merak ettiğimiz şey şu. Köpek büyük ırk mı? Küçük ırk mı? Veteriner bakmış demiş ki bu demiş büyük ırka benziyor. Samet büyük ırk dedi.
Kan testiyle anlaşılır anca o ya.
Ha, ama yani o patiden falan anlaşılıyormuş ya.
Aynen bir kan testi olacak.
Herkesin söylediği senin söylediğin de büyük ırka benziyor.
Evet. bir aylık bir aylıkta öyle pati mi olur ya?
Değil mi? Birazcık garip.
Abi benim baş parmağımdan büyük patisi var amına koyayım.
Yani altı aya belli olur diyen var. Kaç ayda anlarız büyük ırk mı olacak, kötü küçük ırk mı olacak?
üç dört ay.
dört üç dört ayda net anlaşılır.
üç dört ayda. Ya bu arada fark etmez. Ee, küçük de olsun, büyük de olsun canım yani hiç fark etmez. İsterse amına koyayım kocaman olsun, isterse küçücük kalsın. Hiç o fark etmez. Ben ee, bugüne kadar ismi zaten ismi gel.
İsim koydunuz artık, geçmiş olsun zaten.
Bu arada herkes ismi benim koyduğumu zannediyor. İsmini ben koymadım chat. İsmini annesi koydu. Yayının başına sarın arkadaşlar. Başına sarıp görebilirsiniz. Bayağı gösterdim. Klip aldıysanız da hatta atabilirsiniz. E baba oldum sayılır. Sayılmaz mı?
Ben de amcam oldum şimdi bir dakika.
O o o hikâye biliyor musun?
Ne hikaye?
Ben o o muhabbet hikâye. Bak tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Benim kızım doğmadan önce diyordum ki Ponçik benim ilk evladım, o işte of şöyledir böyledir.
Hmm.
Benim kızım doğdu, dedim ki hadi lan bak dalgana.
Aa yok ya. Ben ben, ben satmam ya.
Nasıl ya?
Ben sat. Ya şöyle tabii ki de
Öyle satmak satamazsın zaten.
za ya satmaktan kastım şey ya, hani satışı koymam yani köpeğe.
Kıyasını yapamazsın diyorum ben.
Parayla satarım anlamında değil benim demeye çalıştım.
Bi birbiriyle birbiriyle kıyaslayamıyorsun. Öyle söyleyeyim.
Tabii ki de, tabii ki de ya.
Kıyaslanacak kıyaslanacak bir şey değil yani.
O ayrı bir şey. İlla ki, illaki değildir ama şu an e, ben o duyguyu tatmadığım için, bilmediğim için bunlar da benim evladım gibi yani şu anda.
E, herhâlde öyle. Benim tek şey sıkıntılı yanım Ponçik şey Kayra Ponçik'e biraz fazla bağlı. E, şimdi benimki de sekiz yaşına geldi. Her can
Ponçik köpeği bu arada. Neydi kanka senin köpeğin e, cinsi?
Pomeryan.
Pomeryan. Pomeryanlar var ya şu tüylü bol tatlı olan falan onlardan. Evet.
E, şimdi sekiz dokuz yaşına doğru gidiyor. Yani her canlı gibi günün birinde ölecek. E, kızım daha ufak. Vallahi sadece onu dert ediyorum biliyor musun?
Hmm.
Diyorum ki yani Kayra'ya nasıl açıklayacağız bunu, nasıl diyeceğiz?
De Ya işte kanka vallahi nasıl olacak bilmiyorum. Ev bahçeli. Bizim planımız şu şekilde chat. Kışın başında iki tane daha kedi sahipleneceğiz. İkisi de siyah olacak bu arada. Kedilerin isimleri de hazır bu arada. Ee, kedilerin isimleri birisi Volibear, diğerisi Warwick olacak. Şey diyebilirsiniz abi, kediye niye Warwick ismi koyuyorsun? Chat, Rengar'ı gördünüz. Rengar şu an ne kadar biliyor musunuz? Bu kadar. Bak bu kadar. Yani şu an Rengar'la Pitbull falan olmadığı sürece, hani ne bileyim kangal mangal olmadığı sürece bir köpek başa çıkamaz.
Kurbanlık dana gibi.
Böyle bir kedim var benim evde yani. Heh. Warwick koymak istiyorum o yüzden kedinin adını da. Yeter abi dört kedi ne?
E, bir şey diyeceğim.
Seviyoruz oğlum ya, hayvanları seviyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Lidya ablanız kendine bodyguard e, grubu kurmak istiyor. Sağ kolunda Rengar, sol kolunda Nasus, kafasının üstünde Volibear, göğsüne de Warwick koyacak, öyle gelecek. O seviyor. Bir de kedilerin hepsini kendine aşık ediyor. Nasıl bir enerjisi varsa alıyor böyle kediyi, şöyle bak. Nasus, oğlum, bilmem ne. Ver diyorum kedi, köpeği ben de seveyim. Köpeği çekiyorum, köpek gitmiyor. Lidya'da kalmaya çalışıyor. Tutuyor. Tişörtüne yapışıyor.
Ya biz size biz size bir Cane Corso ayarlayalım.
Ya diyorum Lidya yine başladım bak bunu da kendine aşık edeceksin. Her gece Rengar'la uyuyor zaten. Bu arada geceleri tam bir fiyasko. Rengar ya saldırmadı. Sosyal bir kedi ama bak bir tane video atacağım. Hatta bak ben size WhatsApp'tan izleteyim. Bak bekleyin chat, size şimdi bir video izleteceğim. Diyeceksiniz ki bu ne? Telefonun ekranı kırık olduğu için. Bak şunu nasıl indiriyorum P C'ye? Bak bekle. Farklı kaydet. Masaüstü. Şimdi bak ben bana diyorsunuz ya. Abi nerede yayın? Gel. Bak odanın haline de bakın bu arada. Lidya İzmir'e gitti. İzmir'de duruşması vardı. Aa bir dakika paşam geldi, bir saniye arkadaşlar. Onu da göstereyim. Rengar. Oğlum gel.
Can, yani bu
Efendim.
Gel babam.
bu adamın diyor bodyguard muhabbeti falan yaptı ya.
Senin adını söylüyoruz diye mi geldin?
Bu adamın cüssesine uyacak köpek Cane Corso'dur.
Ha? Adını söylüyoruz diye mi?
Ne işi var bu adamın kediyle?
Gel. Gel,
Bak Cane
Ufaklık var.
insanlar büyük kedi görmemişler senin gibi, bir görsünler.
Corso çok iyi olur.
Chat bu ne? Ben yüz otuz kiloyum bu arada. Şuna bakar mısın? Bu, bu kedi mi şimdi? Böyle kedi mi olur? Bak bakayım bir kameraya diktik.
Ucu ucu ucu.
Kedi değil puma diyorlar babam senin için.
<chuckles>
Ne diyorlar babam sana? Puma diyorlar oğlum. Oh.
Psikopat ya bu.
Abi yani bende bir fotoğrafı var.
Chat öpülmeyi çok seviyor. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Ham ham. Oh, tosun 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 tosun. Seni nereye koyalım? Hadi gel babanın yanında otur. Bak şimdi. Nasus'la ilk face to face'i. Onu göstereceğim. Odanın hali bok gibi bu arada ama siz zaten biliyorsunuz hikayeyi. Şimdi Lidya ablanız İzmir'e gitti, tamam mı? Hem de kediyi aldığımızın ertesi günü. Lidya yok evde, tek başımayım. Oturdum, önümde üç tane ekran var ya. Discord'a girdim. Discord'a girdikten sonra da kamerayı açtım. Üst ekrana verdim. Rengar'ı böyle şu an yanıma oturttum. Gibi sandalyeye oturttum. Sandalyeyi de tam arkama koydum.
Bak nasıl bakıyor aşkım.
Bak bakışlara bak.
Bakışa bak.
Orada yatıyor ya orada.
<chuckles> Nasıl bakıyor?
Bir saniye bile gözünü ayırmıyor bak. Yani kilitlendim burada. Bir yandan videoyla uğraşıyorum ama zar zor. Bakışa bak. Abi nasıl bakıyor bak.
Gözünü bile kırpmıyor ya. Bu nasıl bir...
Gözünü kırpmıyor amına koyayım.
Ulan Rengar sen var ya çok fenasın ya. Full seviyorum ama Rengar'ı. Hiç şey yapmıyorum yani.
Sanki çimdeymiş gibi değil mi?
Ben bu bakışı biliyorum abi.
Evin haline bak.
Dedim ki evin haline bak.
Her yerde köpek bezi.
Yerde köpek bezi, koltukta köpek bezi. Aleykümselam. Ya chat şöyle bir şey var. Ee, donate'leri okuyacağım bu arada. Psikolojisi bozulmasın diye Rengar'ı da sürekli seviyoruz. Ama e, Rengar şey gibi değil. E, Yumi gibi değil. Mesela Yumi'nin ben size Rengar geldiğinde ilk yaptığını söyleyeyim. Bak Rengar eve geldi. Yumi gel kızım dedik. Kardeş getirdik sana dedik, tamam mı? Kokladı etti. Baktı. Suratı böyle bak. <laughs> Dedi. Amınıza koyayım sizin dedi, kaçtı gitti.
<laughs>
Köpek geldi. Baba köpeği gördü. Aa, hiç kimseyi istemiyor. Yumi insan bile istemiyor evde. Ha çok özür dilerim. Evde insan istiyor, sadece erkek istiyor. Kadın düşmanı. Erkek gelir eve. Sen ben babası olarak kucağıma alıp sevemem. Eve yeni gelmiş bir erkeğin göğsüne çıkar böyle masaj yapmaya başlar.
<chuckles> Evet, evet, yaptı bana.
Odaya gir. Sana da yaptı değil mi Can? Odaya giriyorum Umut'un kucağında.
Evet.
Bak diyorum senin bacaklarını kırarım. Çıkın. Gel buraya, ben seveceğim seni baban olarak. Gidiyor başkasına sevdiriyor kendini. Anasına babasına sevdirmiyor. Yeni gelen erkeklere sevdiriyor. Kadınlara da asla sevdirmiyor kendini. Abi gördü Nasus'u. Kokladı. Bence söylediği şey şuydu bak şöyle yaptı. Allah belanızı versin. Böyle belayı okudu siktirdi gitti. Yaklaşmıyor. Bir iki kere böyle kucakta görünce falan tıslıyor.
Bu bana yapılır mı be?
Ya hiç istemiyor. İnsan hiç istemiyor. Ya çok şey. Ben araştırdım bu arada. ChatGPT'ye falan bayağı sordum niye böyle yapıyor falan diye. Bazı kediler arkadaşlar temas olarak sevilmeyi sevmiyormuş. Hatta İngiltere'de bununla ilgili bir araştırma yapılmış. Ee, bazı kediler sahipleri onları sevdiği zaman rahatsız oluyorlarmış. Gözüyle seviyor. Kedilerde mesela şu hareket var ya. Şöyle yapıyorlar ya, gözlerini kırpıyorlar. Bu seni seviyorum demekmiş. Yumi'nin istediği şey şu. Ben senden on metre uzakta oturayım. Sen benden on metre uzakta otur. Çekirdek mi yiyorsun, bir şey mi yiyorsun? Beni rahatsız etme. Ben gözümü kırpıp seni seviyorum, dokunma bana. Tam olarak mottosu bu.
<chuckles>
Rengar'da şey, birbirimizi kovalayalım. Ben senin üstüne çıkayım, uzun eşek oynayalım.
<chuckles>
on bir kilo ya. <laughs> Sen benim altımda kal, ben senin altında kalayım. Kovalamacı oynamayalım, yattığımız yerden pati atalım birbirimize. İnşallah Nasus da iyi anlaşırsa Rengar kurtaracağız abi. Beraber oyun arkadaşı olurlar birbirlerine. Aynen, Yumi hiç kimseye dokunmak istemiyor.
Re
Ya ben bunları YouTube YouTube videolarında göstermiyorum ya kedileri.
Rengar'ın biraz alışması lazım.
Alışırlar ya.
Bir iki tane yorum gelmiş. Şöyle. Abi senin e, kedin ne vardı Yumi, bayağıdır görmüyoruz.
<chuckles>
Şeyler var ya, content olsun diye e, bazı fenomenler kedi köpek sahipleniyorlar ya. E, hani şey gibi böyle. Baktım, videoyu izlettim, yayını izlettim, siktir ettim. Oğlum olur mu lan? Onlar ölene kadar ben ne? <clears throat> Doğru mu demiş lan? Semih sen yayına gelmiyor olabilirsin. Bunlar sürekli benim yanımda. Ben ne yapayım? Kediyi ensesinden tutup zorla oturtturup bu yayını sen yapıyorsun amcık. Çalış bakalım, donate toplamama paranı kendin çıkar mı diyeyim. Ben geliyorum, yayınımı açıyorum. Kediler evde gezerken yanıma gelirse bak az önce Rengar geldi, açtık kapıyı, girdi içeri oturdu.
Yumi hayatta gelmez.
Yumi de geliyor. Geldiği zaman şurada. Arkada oturuyor. Bu arada bazı videolarda yatıyorlar ya yan yana. Güzel oluyor yani.
Evet, evet bazı bazı videolarda var.
Bazı videolarda yan yana yatıyorlar. Ya Yumi'nin olayı şey arkadaşlar. Yumi'yi sevmek istiyorsan böyle iki saat üç saat deliksiz uyumuş olması gerekiyor. İlk uyandığında böyle aptal oluyorlar ya. O aralıkta al, öp, sev, istediğini yap. Ayıldıktan sonra böyle yapıyor. Sen bana mı dokundun? Allah belanızı versin. Arkasını dönüyor gidiyor direkt. Dokunmak yasak abi hayvana. Öyle bir hayvan yani Yumi. Rengar'da tam tersi. Temas bağımlısı. Sürekli öpeceksin. Öpmezsen geliyor, aşil tendomunu ısırıyor, çorabını yırtıyor. İşte ne bileyim burada bir şeyle ilgileniyorsan yere düşürdün, alıyor onu kaçıyor. <laughs> İlgilen diye. Her türlü amcıklık var Rengar'da.
Ben o yüzden ben o yüzden diyorum ya kediler piyango gibi.
O yüzden ama
Ne çıkacağını bilemez.
evet kediler piyango gibi. Ama bende şöyle bir şey var. Ben çok açık konuşacağım bu arada chat bu konuyla ilgili. Lidya ablanız bana kızıyor. Bana diyor ki bütün evlatların aynı değil mi diyor. Lidya diyorum maalesef değil.
Değil.
Nasıl ya diyor. Yumi ile diyor Rengar'ı aynı sevmiyor musun? İkisi de diyorum benim evladım. İkisini çok seviyorum ama Rengar'ın yeri farklı. Bunu ya açık sözlülükte söylüyorum. Ha bu şey demek değil. Birinin önünden yemeği alıp diğerine veririm demek değil. İkisine de elimden geldiğince en iyi şekilde bakarım ama abi Rengar hayatımda kapladığı alan çok büyük Rengar'ın. Ya onsuz bilmiyorum. Yumi'yi evde görürsem merhabalaşıyoruz o kadar. Rengar sürekli benimle. Sabah uyanıyorum yüzümü yalıyor. Tuvalete gidiyorum yanıma geliyor, elimi yalıyor, ayağıma saldırıyor falan. Hep beraberiz yani. Yumi sevdirmiyor kendini. Sevdirmediği için de böyle bir uzaklaştık aslında ister istemez. E, on bir kilo olunca evet. Rengar Yumi'nin önünden alır yer, sen vermene gerek yok. Semih tam olarak öyle biliyor musun? Dün ayıptır söylemesi köfte yiyoruz. Bu bağırdı çağırdı ortalığı yıktı. Bu yemek için ortalığı yıkınca Yumi de geliyor bakıyor. Var bir şeyler hani belki e, Rengar'a verirlerse ben de koparırım üç beş ucundan bir şey diye. Lidya'ya dedim ki kanka dedim, kanka dedim ki köfte dedim çok şey değil, baharatlı değil, verelim mi?
<chuckles>
İyi dedi, bir tane verelim. Ne olacaksa olsun. Rengar kaç kilo? Şu an zayıfladı chat. Sanırım dokuz kilo şu an. on üçtük, on bire düştük. Şu an dokuz kilo. E, iki kilo daha vermesi lazım sağlığı için. Nasıl verecek bilmiyorum. Hikayeyi anlatayım. <laughs> Anlayacaksınız zaten. dokuz, evet şu an dokuz olması lazım. Lidya ablanız daha iyi bilir. Abi iki tane küçük kaseye birer tane köfteyi koyduk. Dörde böldük. on üç kiloya göre zayıf. O yüzden zayıf dedim. Yani totalde dört kilo verdi hayvan.
İki tane kaseye koyduk. Lydia kaselerden bir tanesini yere koydu. Rengar direkt girişti. O arada da çaktırmadan diğer kaseyi Yumi'nin önüne koydu. Yemek sesini duyan Rengar kendi kasesini bırakıp Yumi'nin kasesine koştu. Yumi'nin üstüne atladı, onun kasesine çöktü. Yumi de dedi ki amına koyayım dedi. Madem öyle, diğeri de aynı kase. Döndü Rengar'ın kasesine. Onu yiyecek. Kendi kasesini tekrar bıraktı Rengar, ona koştu. Dedim ki senin amına korum. Amcık seni. Bu hayvan dedim yemek yemesin mi? Sen dedim dokuz kilosun, o üç kilo. Normalde ikisini de onun yemesi. Senin de ekmek banman lazım uzaktan. Diyette olman gerekiyor. Çok açgözlü. Çok. Bak şöyle söyleyeyim. Oturduk dört kişi yemek yiyoruz. Rengar'ın da seveceği bir şey olsun. Masada kaşar peyniri olsun, köfte olsun, bir şey olsun. Oturur, her türlü yalakalığı yapar. Onu senden alana kadar. Aldıktan sonra seni tanımaz. Vermiyor musun? Sofranın kenarında bekler. Bahçeye çık, sigara yak. Telefon çalsın. Arka odaya git. Masada ne varsa alır gider. Amına koruyan. İki dakikada yok eder. Hem de şöyle yiyor bak. Öyle bir aç.
Ben şahidim.
Kanka ya chat videosu var. Yengenize söyleyeyim bak bana göndersin. Rengar bize ilk geldiğinde, şu an o yüzden Nasus'tan korkuyorum. Bir yandan sıçıyor, bir yandan yemek yiyor.
Bir yandan sıçıyor, bir yandan yemek yiyor.
Aşkım e, Rengar'ın bir tane videosu vardı ya sende.
D C'ye foto gelmiş.
Bir yandan sıçarken bir yandan yemek yiyor. Onu yollayabilir misin? Gönder hadi, öptüm.
Boşluk bırakmam bırakmak istememiş herhâlde hayvan.
Aynı babası mı? Yok, ben tuvalette yemek yemiyorum çarpılırım diye. Ama kötü bir fikir değil yani baktın. <laughs> Yani tuvalette oturduğun yerde hani dondurma mondurma yenir ya. <laughs> Hani yatarı olmasa, günah olmasa o olabilitesi varmış. Bak şimdi size bir tane video göndereceğim. <clears throat> Hazır mısınız?
Şimdi sana bir soru. Onun dışında gidiyor mu peki?
Hazır mısınız? Gel gel sen bunu bir izle. Hayatınızda daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Oğlum bu kadar küçük bir şey nasıl o kadar büyüdü ya? Rengar. Babam nasıl büyüdün o kadar sen? Şu an bir patisi bu kadar bu arada. <laughs> Tezgah kurmuş. Vakit kaybetmiyor. Bir yandan dolduruyor, bir yandan boşaltıyor.
<chuckles> Birisi sonsuz döngü yazmış. Abi çatladım ya.
Hay hayvan loop'a girmiş.
<chuckles> Fena ya.
Dur bir donate'leri okuyalım. <clears throat> Ee, sondaj yirmi beş T L atmış. Abi nasıl denk geldi de sahiplendiniz, hikayesi var mı? Var, anlatayım. Ee, S T Catfish yirmi beş T L atmış. Abi iyi yayınlar, danışacak kimsem olmadığı için sana anlatacağım. Çok sevdiğim yakın arkadaşım bir kız var ama arkadaşımın eski sevgilisi, ne yapacağım, yardım. Yani sadece arkadaş olarak kalacaksanız ve senin kesinlikle bir niyetin yoksa, ki ben şu anda bana barzo diyebilirler, bir şey diyebilirler. O işin e, genelde Engel etmeni yoksa konu hep kötü yerde biter. Ben bunu bilirim. Bir engel olması lazım yani, anladın değil mi? Ee, arkadaşının eski sevgilisi mesela bir engeldir abi. Bir red line'dır yani, onu geçmemen gerekir. O olmazsa sıkıntı olabilir. <clears throat> Dur anlatacağım. Dur oraya da geleceğim. Nasus'un gelmesi şerefine tank Shaco gelir mi? Ee, direkt Nasus çekelim Nasus'un gelmesi şerefine. Nasus'ta Shaco'nun alakası yok. O, onu ayarlayalım, o daha iyi olur. Ee, Shines yirmi T L atmış. Rengar'a, Rengar'la benim iguana'yı döver gibi. Iguana neydi lan? Kertenkele değil miydi? Büyük bir şey değil miydi?
Büyük kertenkele abi türü.
Kaç kilo iguanalar?
Yani değişir abi. Yani ne ne iguanası?
Yani onlar yetmiş yıl falan yaşıyor diye biliyorum ben.
Eserim teşekkür ederim abonelik için. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Yaşına göre değişir.
Bakın ben, ben dur bütün hikayeleri şimdi tek tek toplayıp anlatacağım. Şimdi internette videolar var ya, kedilerin refleksleriyle ilgili hani sıfır nokta altı saniyede vuruyor falan diye. Şimdi bu yalan. Neden yalan diyeceksiniz? Ha ben de sıfır nokta altı saniyede vuran hani böyle yılan tam saldıracağı sırada kedi alttan böyle patlatıyor ya bir tane. Böyle bir video var, denk gelmişsinizdir. sıfır nokta altı saniyede. Yumi'de bu doğru. Yumi üç kilo. Yumi'nin tepkime süresi yarım saniye. Yarım saniye içinde cevap verebiliyor Yumi. Rengar'ın tepkime süresi
üç saat.
Esenyurt'taki bir mahalle kabadayısı gibi önce konuyu anlıyor, idrak ediyor, sindiriyor. Geri dönüşü üç buçuk dört saniye. Çünkü ağır siklet. dokuz kilo şu an. on üçten düştü. Yavaş vuruyor ama etkili vuruyor. <laughs> Hızlı vurmuyor. Yumi ile Rengar'ın kavgası şu. Yumi geliyor böyle yapıyor Rengar yatarken. Tok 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 vuruyor. Bu da çok büyük olduğu için bunun canı yanmıyor. Bir şey olmuyor. Atlıyor üstüne, ensesinden tutuyor, yere yatırıyor. Erkek ya, öyle de bir içgüdüsü var. Bırakmıyor. Ben gidiyorum Rengar'ın poposuna vuruyorum ya da Lidya ablanız bağırıyor çağırıyor, öyle bırakıyor. Diğer konuya gelelim. Kediyi şöyle sahiplendik. Şimdi bizim Lidya ile beraber yani senelerdir, belki beş altı senedir zaten istiyoruz köpek sahiplenmek. Hikaye şurada patlıyordu hep. İstanbul'dayken bahçe yok, işte dışarı çıkaracaksın köpeği. Ee, şehir hayatında öyle rahat rahat gezdirebileceğin, köpeğin işeyebileceği, sıçabileceği ya da oynayabileceği bir alan yok ya. Hayvana eziyet etmeyelim istiyorduk. Bizim zaten hep kafamızdaydı. İsimleri de belliydi. Bak iki tane daha kedi gelecek, onların isimleri belli diyorum ya. Warwick Volibear olacak falan diye. Nasus'un da adı önceden belliydi. Ben LoL'ün evreninden isimleri söyledim de Lidya genelde beğeniyor. Nasus'u da beğendi. Hikaye şöyle. Biz buraya geldiğimizden beri hep e, işte bir köpek sahipleniriz falan diyoruz. Geçen akşam işte e, Umut'la Doğancan geldi, benim çocukluk arkadaşım. Mangal yapıyoruz. Bir de bizim e, İçmeler'de, Marmaris'te balıkçılık işiyle uğraşan Osman abimiz var. Osman abi de vardı. Dedik abi böyle böyle biz dedik köpek sahipleneceğiz. Ya dedi parayla falan almayacaksanız köpek dedi çok. Bizim dedi orada bütün esnafın dedi köpekleri sürekli yavruluyor. E tamam abi güzelmiş, nereden buluruz, nasıl olur falan fistan. Ben dedi yarın bir gideyim size dedi video göndereyim. Şimdi videoları açacağım. Bak şimdi.
Bize gelen e, videoları göstereceğim. Dur ekranı küçülteyim. Siz de rahatça görün. Chat, bu e, gördüğümüz ilk videosu. Burada sol taraftaki Nasus. Burada bak kardeşleriyle beraber. Şu sesi duyduk. Bizde film koptu abi bak. Li- özellikle Lidya'da. Ben de, Lidya dedi ki ben görmeye gideceğim dedi. Lidya dedim sen o köpeği görürsen dedim. Alır gelirsin bak. Sese bak ya.
Huhu.
Discord'da da versene abi.
Ses gelmiyor mu Discord'da? Aa yayın açık değil lan benim. Lan pardon beyler ya.
Huhu.
Şu da e, annesinin bir önceki kardeş şeyiymiş. E, doğum yaptığından çıkan bir şey. Golden'a benziyor bu da.
Gel. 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 Bak bak şunlara bak. Şuna bak. Surata bak surata.
Yavrular. Buradaki mevzu da şu. E, Nasus'u görüyoruz ya biz videodan. Sesi zaten çok tatlı. Lidya da hepsini böyle hani alayım bakayım falan diye Nasus'u kucağına bir alıyor. Abi Nasus yapışıyor göğsüne. Tutunuyor böyle. Tamam diyor Lidya. Bu iş bitti yani. Ben diğerlerine artık bakamam Nasus'u gördükten sonra diye. Sonra Lidya ablanız işte gitti. yüzde yüz sahiplenme gibi bir durumumuz yoktu. Hani ben bir gideyim köpekleri bir göreyim geleyim kafasındaydı. Ben dedim ki Lidya sen gidersen kesin dedim köpekle beraber geri dönersin. Ben videoya girdim. Videoda bunu anlatırken Lidya köpeği aldı geri geldi. Uyanık bu arada, evet. Şöyle bir muhabbet var. İşte köpeğin annesine de e, on kilo mama vereceğiz. Yani bence parayla aldık sayılmaz. Bu para değil. Hani annesi de e, orada doğurdu etti falan fistan öyle demişler yani. Harbi babam oldun.
E, usul öyledir zaten.
Köpek sahibi oldum. Ben işte daha önce sahiplenmediğim için kanka o hikayeleri bilmiyorum. Öyledir. Ya bence bir sıkıntı yok yani.